Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün AYT soru çözüm tarih kampımızın ilk videosu ile karşınızdayım. İlk olarak tarih ve zaman konusuyla başlayacağız. Bol bol soru çözeceğiz arkadaşlar. Bu anlamda takıldığınız noktalar olursa zaten konu tekrarı videolarım var. Oradan da konu eksiklerinizi giderebilirsiniz. Hocam kaynak tavsiyesi soruyorsunuz. Kamp Plus serisinin bu kitabını alabilirsiniz. Hem TYT hem AYT için de uygundur arkadaşlar. Başka yolu yok. Tarihi hep beraber fulleyeceğiz. Hadi gelin artık dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuza bakıyoruz. Diyor ki geçmişte meydana gelen başlangıç ve bitiş tarihleri belli olan olaylara tarihi olay denir. Tarihi olay sonucunda uzun sürede gelişen durumlara ise tarihi olgu denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamaya uygun bir eşleştirme yoktur? Arkadaşlar tarihi olay dediğimiz zaman başlangıcı belli, bitişi belli, sebebi belli, sonucu belli, kısa bir zaman dilimi içerisinde, belirli bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşir. Örneğin İstanbul'un fethi, örneğin işte 1. İnönü Savaşı, başlangıcı, sonu, her şeyi belli. Biz bunlara tarihi olay diyoruz. Tarihi olgu ise başlangıcı ve sonu böyle biraz daha geniş bir zaman diliminde olan, daha böyle belirsiz tarihlerde gerçekleşen durumlardır. Mesela Anadolu'nun Türkleşme süreci ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaşlaşması, İslamiyet'in yayılması. Bakın bu bir günde böyle bir anda olan bir olay değil. Şimdi buna uygun olmayanı bulmamızı istiyor bizden. Şimdi Fransız İhtilali'nin tarihi belli, başlangıcı sonu belli. O zaman tarihi olaydır bir kere. Tarihi olguya bakalım. Ulusal devletlerin kurulması. Ulusal devletler öyle bir günde kurulmadı. Bir süreç içerisinde, geniş, uzun bir süreç içerisinde gerçekleştiği için doğru. İkincisine bakalım. Kavimler göçü ve Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasını vermiş. Arkadaşlar Roma İmparatorluğu'nun yıkılması belli bir zaman diliminde gerçekleşmiş. Yani aslına baktığımız zaman tarihi olay olarak da nitelendirebiliyoruz aslında. O zaman yanlış olan seçeneği zaten B şıkkında bulduk. Ama diğer şıklara da bir bakalım. Şimdi Talas Savaşı'na bakıyoruz. Başlangıcı sonu belli, yer, zaman her şey belli. Kısa bir zaman içerisinde. Türklerin İslamlaşması uzun bir zaman dilimi içerisinde, öyle bir günde olmadı. Kurtuluş Savaşı belli bir zaman. Türk İnkılabı'nın başlaması, bu inkılapların devam etmesi uzun bir zaman içerisinde. O da olgu, doğru. Sanayi devrimi ve sömürgeciliğin yaygınlaşması, burada da doğru bir bilgi vermiş. O zaman yanlış olan seçenek B şıkkında verilmiştir arkadaşlar. İkinci soruda diyor ki eski Türklerin kullanmış olduğu 12 hayvanlı Türk takviminde aşağıdakilerden hangisi hayvan isimleriyle belirtilmiştir? Şimdi 12 hayvanlı Türk takvimi Türklerin hazırlamış olduğu ve Türk milletine kazandırmış olduğu önemli tarih miraslarından birisidir arkadaşlar. Her bir yıl hayvan isminden oluşuyordu. O zaman yılları doğru cevap olarak kabul etmemiz gerekiyor. İşte sıçan yılıydı, şu yılıydı, bu yılıydı. Her yıla bir hayvan ismi vermişler. O halde doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Hadi geçelim 3. sorumuza.
Üçüncü soruda diyor ki ay takvimini oluşturanlar ayın dünya etrafındaki 12 tam dolanımı için gereken 354 gün süreyi bir yıl olarak kabul edip ay yılı denilen bu süreyi 12 aya bölmüşlerdir. Güneş takvimini oluşturanlar dünyanın güneş çevresinde bir tam dolanımı için gereken 365 günlük süreyi esas alıp güneş yılı adı verilen bu süreyi 12 aya bölmüşlerdir diyor. Sözü edilen bu uygarlıklar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Yani diyor ki aslında ay takvimini kim buldu? Güneş takvimini kim buldu? Arkadaşlar ay takvimini kim bulmuştu? Sümerler buldu. Ay takvimi daha çok böyle dini etkinlikleri takip etmek, dini etkinlikleri gözlemlemek amacıyla oluşturulmuştur temelinde. Güneş takvimi ise Mısırlar tarafından icat edilmiştir. Daha çok Mısırlar hani bu Nil Nehri'nin etrafında yaşadıkları için Nil Nehri belli dönemlerde taşıyordu. Bu taşmaları hesaplayıp işte tarımda zarar görmeyi engellemek amacıyla kullanmışlardır. O zaman doğru cevabımız Sümerler ve Mısırlar olduğuna göre A seçeneği aradığımız cevap arkadaşlar. O zaman dördüncü soruya geçiyoruz. Şimdi dördüncü soruda diyor ki bir tarihçi Cengiz, Fatih, Napolyon zamanlarının çocuğudur. Auguste Comte'nin tabiriyle kendi milletlerinin yetiştirdiği şahsiyetler olarak öğrenilmelidir demiştir. Tarihçi bu görüşüyle aşağıdakilerden hangisine değinmiştir? Bakın zamanlarının çocuğudur. Yani bu adamları o döneme göre değerlendirmemiz gerekiyor. Yani gidip de Napolyon'u, Fatih'i, Cengiz'i şu dönemin şartlarına göre, koşullarına göre değerlendirmemizin doğru olmadığını söylüyor aslında. Şimdi diyor ki hem yazılı hem yazısız belgeleri incelemesine diyor. Ondan bahsetmemiş zaten arkadaşlar. Olayların birden çok sebebi ya da sonucu olabileceğine dair de bir cümle kurmuyor. Bir olayın sonucunun bir başka olayın sebebi olabileceğinden de değil. Tarihçinin araştırmalarında subjektif davranması gerektiğini diyor. Aksine objektif davranması gerekiyor. Bundan da bahsetmemiş. Ama olayların meydana geldiği döneme göre olayların, kişilerin değerlendirilmesi gerektiği. İşte aradığımız cevap bu. Yani diyor ki Fatih, Cengiz ve Napolyon zamanlarının çocuğudur. O yüzden o zamanın koşullarını göz önünde bulundurarak değerlendirmemiz gerekiyor. O halde zaten doğru cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. O zaman 5. soruya geçiyoruz. Şimdi 5. soruda da diyor ki Atatürk Türk çocuğunu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır demiştir. Atatürk bu sözüyle tarih biliminin aşağıdakilerden daha çok hangisindeki özelliğine dikkat çekmiştir? Yani tarihin, geçmişin bize ne gibi bir katkısı olacağından bahsetmiştir. Aslına baktığımızda zaten katkı kelimesini zaten B şıkkında görüyoruz arkadaşlar. Kendimizde kuvvet buluyorsak bize bir kuvvet vermiştir. Yani bize bir katkı sağlamıştır. Zaten o yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. 6. soruya.
Altıncı sorumuzu çok fazla karıştıran öğrencilerimiz oluyor. Dikkatlice dinliyoruz. Diyor ki tarihte zaman yolculuğu hayal eden kişiler varmış diyor. Buna göre öğrencilerden hangisi diğerlerinden daha uzun sürelik bir yolculuk yapmış olur? Hemen tarih hesaplamaları yapalım. Şimdi Ahmet milattan önce 550 yılı ile milattan önce 100 tarihleri arasında bir yolculuk yapmış. O zaman hemen hesaplıyoruz. Ortalama 400 yıl hareket etmiştir. Şimdi Meltem'e bakalım. Milattan sonra 375 ile milattan sonra 1453 yılları arasında yolculuk yapmış. Çıkarttığımız zaman 1074 yıl hareket etmiştir. Şimdi Onur'a bakalım. Milattan önce 220 ile milattan sonra 571. Bakın biri milattan önce, biri milattan sonra. Karıştırılan noktalardan birisi bu. Böyle olduğu zaman biz çıkartmıyoruz, topluyoruz yılları. Topladığımızda 791 oluyor. Asya'ya bakalım. Aslı da milattan önce 3200, milattan sonra 1789. Bak arkadaşlar aradaki tarih farkına bakar mısınız? 4989 oluyor. Ömer'e bakalım. Milattan sonra 100 ve 2019 tarihleri arasında seyahat etmiştir. O zaman da 1919 oluyor. O zaman en çok büyük zamanı bulduğumuzda tabii ki de 1989, yani Aslı aradığımız cevap arkadaşlar. Aslı'ya bakalım. D şıkkında, o halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Yedinci sorumuzda bize diyor ki tarih biliminin pozitif bilimlerden farklı olarak kendine has özellikleri ve yöntemleri vardır. Tarih biliminin bu özel durumu aşağıdakilerden hangisine dayandırılabilir? Yani tarih bilimini diğer bilimlerden ayıran temel bir özellik var arkadaşlar. Bu özelliği soruyor bize. Şimdi bakalım konuların tekrar etmemesine. Şimdi tarih tekrar edebilir mi? Şimdi İstanbul fethedilmiş arkadaşlar. Artık geçti gitti bitti geçmişte kaldı. Tekrardan tekrar edilemez. O zaman A şıkkında zaten aradığımız cevabı bulduk. Yoksa insanı konu alan bir sürü bilim dalı vardır. Sadece tarih değil. Araştırması zorluklar olan bir sürü bilim dalı var. Tespitinin zamanla değişmesi, birçok farklı bilim dalında yeni bilgiler çıktığında değişiklikler olabiliyor. Bu da fark değil. Konularına göre öğelere ayrılması, hepsi öğeye ayrılıyor zaten. Fark olarak konuların tekrar etmemesine diyebiliriz. Artık geçmiş, geçmişte kaldı. O halde cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Hemen 8. soruya geçiyoruz. Arkadaşlar 8. soru dikkat gerektiren bir soru, hemen okuyalım. Ece'nin tarih araştırmasında paleografi, epigrafi, filoloji bilim dallarından yararlanarak incelediği konu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın üçünden de yararlanması gerekiyor. Önce paleografi deyince aklımıza ne geliyor? Eski yazılar geliyor değil mi? Yazı bilimi, alfabeler falan gelmesi gerekiyor. Şimdi epigrafiye baktığımızda aklımıza kitabeler gelmesi gerekiyor.
Filolojiye baktığımızda ise aklımıza dil bilimi, eski dilleri inceleyen bilim dalı aklımıza gelmesi gerekiyor. Şimdi üçünü de ilgilendiren bir şey bulmamız lazım. Şimdi parayı nümizmatik inceliyor zaten. Alakası yok, eliyoruz. Şimdi anlaşmaları diplomasi inceliyor zaten, onu da eliyoruz. Şimdi mektuplara baktığımızda mektuplar hem paleografi, kitabeler ve dil biliminin ortak paydası olamaz. Ama kitabelere baktığımızda zaten epigrafi kitabeleri inceler. Kitabelerin üzerindeki yazıları paleografi inceler ve bu kitabelerdeki dilleri de filoloji inceler. O yüzden üçünün de ortak noktası C seçeneği kitabelerdir arkadaşlar. Böyle zor bir soru gelebilir. Dikkat edin arkadaşlar. Eğer hazırsanız hadi 9. soruya geçelim. 9. sorumuzda bize diyor ki deniz kavimleri göçü Tunç ve Demir devletlerini birbirinden ayıran büyük bir olaydır. Bu göçlerle Hitit, Mitanni, 3. Babil gibi M.Ö. 2. bin yılın monarşik devletleri ortadan kalkmış, onların yerine teşkilatsız ve kültürsüz kavimlerin kurulduğu kabile devletleri ortaya çıkmıştır. Şimdi bakın bu dönemleri birbirinden ayırmış, sıralamışsa o zaman tarihe yardımcı bilim dallarından hangisinden faydalanmıştır? Tabii ki de kronolojiden faydalanmıştır. Zaten tarihin en çok faydalandığı bilim dalların başında da kronoloji geliyor. O yüzden cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. O zaman 10. sorumuza geçelim. 10. sorumuzu hemen okuyalım. Diyor ki bir tarih olayının gerçekleştiği döneme ait her çeşit bulgu ve belgelere birinci el kaynak denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Tanzimat dönemiyle ilgili birinci el kaynaklardan birisi olamaz? Arkadaşlar bakın Tanzimat dönemi olarak özellikle belirtmiş. Burada bir şaşırtmaca var. Şimdi Sultan Abdülmecit döneminde ait fermanlar o döneme ait birinci elden kaynaklardır. Doğru bir bilgi. Sadrazam Mustafa Reşit Paşa'nın anıları o döneme aittir ve birinci elden kaynaklardır. Onu da alabiliriz. Gülhane-i Hattı Hümayun'un maddeleri o döneme ait bu da. O zaman birinci el kaynaklardır. Dönemin İngiliz Büyükelçisi'nin raporları da o döneme aittir. O da birinci el kaynaklardandır. Ama Sultan 3. Selim'in hatıraları yanlış arkadaşlar. Çünkü zaten Sultan Selim 1807 yılında vefat ediyor arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'nın tarihine baktığımızda 1839 tarihini görüyoruz. Demek ki daha Tanzimat dönemi gelmeden 3. Selim zaten vefat etmiştir. Bu dönemle alakalı doğru bir bilgi olması mümkün değil zaten. Arkadaşlar birinci elden kaynaklar o dönemi bizzat yansıtan, o dönemden kalan ürünlerdir. Mesela ikinci el kaynaklara örnek verelim. Atıyorum Tanzimat Fermanı'nın bir tane fotokopisi vardır. Günümüzde sergileniyordur. İşte bu ikinci el kaynaktır. Ya da o dönemde yaşamadan o dönemi yazan bir kişi düşünün. Halil İnancık Tanzimat Fermanı ile alakalı bir yazı yazdığında o ikinci el kaynak olarak değerlendiriliyor. O halde cevabımız E seçeneği arkadaşlar.
Şimdi sorumuzda bize diyor ki tarih bilimi antlaşmalar, mektuplar, emirnameler, fermanlar, tapular, fetihnameler gibi yazılı belgelerin okunabilmesi için aşağıdaki bilgi alanlarının hangisinden yararlanmaz diyor. Şimdi bir kere yazılar olduğuna göre o yazılardan paleografi konusunda yardım alacaklar. Fermanlar, anlaşmalar olduğuna göre diplomasiden de yardım alacaklar. Mektupları görüyorsanız zaten edebiyattan da yardım alacaklar. Bunlar içerisindeki dillerden de filoloji konusunda yardım alacaklar. Ama etnografya boşta kalıyor arkadaşlar. Etnografya ile alakalı herhangi bir açıklama verilmemiş. O halde cevabımız B seçeneği. Ve gelelim bugünün son sorusuna. 12. soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi oluş zamanına göre diğerlerine göre daha belirgindir diyor. Şimdi Türkiye 2. Dünya Savaşı'na sonradan girmiştir diyor. Yani ne kadar sonradan belirsiz. Kazım Karabekir 19 ve 20. yüzyıl arasında yaşamıştır diyor. Çok uzun bir zaman dilimi bu da. Anadolu'nun kapıları Türklere 11. yüzyılın ikinci yarısında açılmıştır diyor. Bu da çok belirsiz. Ama Türkiye 1953 yılında Kuzey Atlantik Savunma Paktı'na üye olmuştur. Bak yıl belli. 1953. Atatürk 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkmıştır. Ama hangi yıl belli mi? Belirsiz. O halde en belirgin olan D seçeneğidir arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlarım, böylelikle bugünkü soru çözüm kampımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni üniteler, yeni soru çözüm kampları da gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Abone de olun arkadaşlar. Yorum atın, beğenilerinizi de eksik etmeyin. Çok emek veriyoruz. Kaynak tavsiyesi için tekrar hatırlatıyorum. Kamp Plus serimizi de unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.